Arkadaşlar E-Futbol iki bin yirmi üç kartları açıyoruz.
Emine çıktı bir de.
Uçakta açmaya başlayalım.
Emine bir de çıktı.
Emir'e yine aynı kartlar çıktı. Altay Bayındır ve İlkay Gündoğan çıktı. Ben de açıyorum. Batshuayi, Ahmetcan Kaplan.
Yine aynı.
Yine aynı çıktı. Yine aynı. Altay Bayındır ve İlkay Gündoğan. Ve yine aynı kart. Altay Bayındır ve İlkay Gündoğan. Tekrardan bir daha açalım. Emir'e de yine aynı çıktı. Altay Bayındır ve İlkay Gündoğan çıktı. Ona da. Bakalım bana. Ya João Pedro çıksın ya. İlkay Gündoğan yine aynı. Tekrar açıyorum. Yine aynı. Altay Bayındır ve İlkay Gündoğan.
Yine aynı.
Niye abi hep aynı çıkıyor ya? Abi bir tane bile bak farklı çıkmadı bana. Söylemiyorum artık isimlerini o kadar. Çünkü hepsi aynı çıkıyor. sekiz yıldız mı var lan bu kartta? üç, sekiz yıldızlı olan kartlar da var. Altay Bayındır on numara beş yıldız. Yine aynı.
Yine aynı.
Söylemiyorum.
Hep aynı mı çıkıyor?
Hı hı.
Ha?
Hı hı. Altay Bayındır, İlkay Gündoğan, Batshuayi bir de Ahmetcan çıkıyor bir.
Bir kutu aldık ya. Bir kutu aldık. İçinden hep aynı çıkıyor.
iki yüz adet. Dur bakayım.
Bakalım diğer partilerde belki çıkar.
Hmm, Metalci özel kart dik dikkat. Ultra kart çıkabilir. Ha, çok çıktı. Çok çıkar.
Ben bekle bakalım, belki diğer partilerde, diğer setlerde çıkar, olmaz mı? Ha?
Ya çıkmaz ya.
Şöyle dursun. Yanımızda.
Messi, bir tane Messi bile çıkmadı. Bir tane Neymar bile çıkmadı.
Bekle bakalım, belki çıkacak.
Arkadaşlar çıkmıyor da çıkmıyor ama şimdi. Anne senin şans, sen açsana.
Ha?
Sen açsana, belki senin şansına çıkar.
Benim şansıma çıkar mı diyorsun?
Çıkar bence. Geçen yıl Haaland yerine üç yıldızlı oyuncu çıkartmıştım.
Bir tane ver bakalım. Ben de açayım bir tane.
Evet.
Ronaldo çıkıyormuş şimdi.
Ha?
Ronaldo çıkıyormuş şimdi. Orayı bozduk.
Açıyorum.
Anne sana da hiçbir şey çıkmadı ya.
Altay Bayındır.
<laughs> Aynı şey.
Ciddi misiniz?
Baksana bir şuraya anne.
Oo, hepsi öyle.
Yine aynı.
Anne bak sen bir gel şuraya bak. Bakın arkadaşlar burada da bir kart, kart çöplüğü var. <laughs>
Bakalım. Aa, bu ne? E, aynı çıktı gene.
E böyle işte.
Ha? Bir tane daha ver bakayım, şansımı açmak istedim.
Anne kazı kazan açıyorsun sanki.
Aa, insanın can siniri bozulur.
E işte onu diyorum sana iki saattir. Bak. Anne bak şuraya bir baksana.
Bakar mısınız?
Anne bak Altay Bayındır. Batshuayi.
E gene neyse o iyi çıkmış bari.
Anne iki tane, dört tane aynı, dört tane çıkıyor sadece.
Yine yok.
Bak.
Ver bakayım. Kaç tane oldu? Say bakayım.
Bilmiyorum bitti.
Bir. Nasıl bitti? Hepsini açtı.
Anne hepsi hepsi hepsi. Şu an
Nasıl? Kaç tane çıktı? Bir bak bakayım. Say bakayım.
anne hepsi hepsi.
Ver bakayım. Say bakalım. Bir. Ver bana. Bir. Evet. İki.
Bu da aynı. Çünkü bundan bir
Hayır bundan ama yok bak. Burada yok bundan. İki. Bana gün doğanları ver.
olması mı lazım ama şimdi.
İki.
Günde onu hadi ben çıkartayım.
Yine aynı.
Üç.
Aa Messi çıktı.
Hani Messi de değil. Dört. Bakalım. elli karttan kaç tane çıkmış? Beş, altı, yedi,
Yine Batshuayi.
Yine aynı.
Aa!
Yine aynı.
sekiz.
Hadi be.
Hani başka?
C R yedi. C R yedi geliyor.
Anne daha var.
C R yedi geliyor.
Sekiz tane.
C R yedi geldi.
Aa neyse başka çıktı.
Anne vardı bu vardı. Az önce yüz tane çıkan kartlardan biriydi bu.
Sekiz tane. Başka var mı?
Var.
Hadi bunlardan istiyorum bakalım. Yok mu arttıran? Sekiz, dokuz. Gündoğanları ver. Dokuz. Bu da mı o? On. Bu da mı? On bir.
İki tane daha var.
On iki.
İki tane daha var anne.
On üç. Efe Demir'de de var. On dört. On beş. Efe sadece bunlar çıkmış. On altı. İsteyen varsa yorumlara yazın, size de yollayalım.
<laughs> Kart çöplüğü.
Kaç tane? Ay Efe neyse Efe.
Sana.
Efe geç geç geç. Bitir.
Arkadaşlar günlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.